Bir meclisimiz var yani.
Maşallah, çok güzel, çok güzel. Milletvekilimiz Sayın Rümeysa Kadak. Rümeysa Hanım, biz anladı. Oxford Üniversitesi'nde yönetici işletme yüksek lisansını tamamladı. Üniversite koordinatörlük yaptı.
Hocam onu daha tamam.
5 dernekte aktif görev aldı. Birçok üniversite halen milletvekilliği görevini sürdürmekte olup biz yine de diyoruz ki en genç milletvekilimizdir. <laughs>
Yurt dışına çıkma imkanı olmayan bir bireydim. Yani özel bir okulda burslu okuyordum ama benim arkadaşlarım çoğu yurt dışına çıkabiliyordu. Fakat ben hiçbir zaman o imkana sahip değildim. Dedim ki ya ben nasıl İngilizce öğrenirim? Çok istiyorum İngilizce öğrenmeyi dedim ya. Mümkün değil ama benim öğrenmem. Ya nasıl gideceğim? Hani il dışına çıkma bile benim için çok lükstü. Mevsimsel değişikliklerin olduğunu hatırlıyorum yani o kadar zaman farkında ve işte bir şekilde uzağa gittiğimizde. Ama üniversiteyi çok eğlenceli geçirdim. Çok eğleneceksiniz. Şimdiden söyleyeyim. Çünkü dolu dolu yaşadım. Münazara kulübüne de gittim, tiyatro kulübüne de gittim, paten kulübüne de gittim. İşte hitabet üzerine kulübe de gittim. En ekonomik olanında yaşadığımı <laughs> söyleyebilirim. Metrekareye düşen kız sayısı çok fazlaydı yani. Başka ne var arkadaşlar?
Kanepeler.
Yumurta diyorlar. Dört.
Kanepeler bir sürü yatak.
Herkes yapabilir eğer denerse ve çalışırsa. Buna çok inanıyorum. Yapamazsanız da bir şeyler öğrenirsiniz mutlaka. Kazanamazsanız da bir şeyler öğrenirsiniz. O gerçekten kendi önemsediğini tercih et. Burada hocalarımdan özür diliyorum. Ama eminim onlar sizi doğru yönlendirecektir buradaki hocalarım ama bazen öğretmenler de yanlış yönlendirebiliyor. Bazen ebeveynler de kişileri çok yanlış yönlendirebiliyor. Siz öğrencilerinizi alınız. Teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Ne kadar güzel bir çiçek. Ay, çok teşekkürler.
Ve beraber resim çekilmek üzere kampüs müdürümüz Sayın Muhammed Fatih Kılıç hocamızı da davet ediyorum.
Öncelikle ben gençlik programlarını önceliyorum. Bir de özellikle bölgemizde yaşayan depremzede vatandaşlarımızla bir araya gelmeye çalışıyorum. Bize söylüyor gençler, biz söylemeden bu süreçte. Çünkü herkes her şeyin çok farkında. Yani bugün gençler İHA'lara, SİHA'lara dokunacağız diyenlere, Öcalan'ın tecridi kalkacak diyenlere, Demirtaş boynunda şeref madalyasıyla dolaşacak diyenlere oy vermek istemiyorlar. Ve bugün siz de denk gelmişsinizdir sahada. Özellikle yanımıza gelip ya ben AK Partili normalde değildim ama bu seçim galiba AK Parti'ye oy vereceğim diyen çok fazla genç oldu. Ben bu seçimde İlk kez bu kadar AK Partili olmayıp, yani şimdiye kadar AK Parti'ye bizlere destek vermemiş olup bu seçimde destek verecek rekor sayıda genç olduğunu düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın samimiyetini görüyor gençler. Bir taraftan da TCG Anadolu'ya karşı gördünüz ne kadar rağbet gördüğünü.
Çok uzun kuyruklar oluştu kilometrelerce neredeyse.
Mavi vatanı savunuyor gençler çünkü bugün. Gençler bugün İHA'ları, SİHA'ları savunuyorlar. Gençler bugün Kızıl Elma'yı duyduklarında alkışları, salonları nasıl titretiyor? TOGG'u savunuyorlar. Muhalefeti ve muhalefetin adayının söylemlerini gördüklerinde, muhalefet vekilleri mesela CHP sıralarında PKK'ya söz edememiş vekilleri gördüklerinde, PKK'lıların cenazesine giden vekilleri gördüklerinde, DHKPC'li bir teröristin cenazesine gittiğinde mesela Selvi Kılıçdaroğlu, gençler ciddi anlamda tepki gösteriyorlar. O sebeple gençleri böyle sadece Blackpink konserleriyle, sadece mutfakta video çekerek, iki tane TikTok ışığı göstererek aslında lanse etmek ve siyaset sahnesinde onlara seslenmenin de gençleri ciddi anlamda ezmek olduğunu düşünüyorum. Bunu hiç kimse düşmüyor. Buna inanmıyorlar.